Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun nihayet Hira'nın masum olabileceğini düşünmeye başladı. Ama Orhun bu araştırmayı yapmak için gerçekten çok ama çok geç kaldı. Orhun kırıp dökmeden önce biraz olsun düşünmeliydi. Çünkü Orhun ve Hira'nın aşkı büyük sınavlar vermiş ve defalarca sınanmıştı. Bizler Orhun'un Hira'ya olan büyük aşkını çok beğenmiştik. Ama OrHir aşkı büyük bir yara aldı. Bakalım Orhun Hira'ya kendini affettirmeyi nasıl başaracak? Ayrıca izleyici olarak Orhun'un Hira'ya olan aşkına nasıl bizi inandıracaklar? Kamera arkası görüntülerine baktığımızda yine bir kaçırılma ya da aksiyon sahnemiz olacağı anlaşılıyor. Ama öncesinde Orhun'un ödemesi gereken bir diyet olduğunu düşünüyorum. Orhun Hira'nın döktüğü her gözyaşı için acı çekmeli. Hira'nın masum olduğu bir an önce herkes tarafından öğrenilmeli. Hiç kimse, Afife dahil, Hira'yı daha fazla onursuz olmakla suçlamamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Neva yaptıklarının ortaya çıkacağını anlayacak ve korkmaya başlayacak. Ama Neva yeni bir şeytani plan yapacak. Neva Orhun'un Hira'ya iftira atan kişinin Afife olduğunu düşünmesini sağlayacak. Hira Orhun'un araştırma yaptığını öğrenecek. Hira Orhun'un verdiği sözü hatırlayacak. Orhun Hira'ya her ne olursa olsun gördüklerine değil, Hira'nın sözüne inanacağını söylemişti. Hira için Orhun'un araştırma yapması demek zaten Orhun'un Hira'ya güvenmediğinin göstergesi olacak. Orhun gerçeği öğrense bile Hira zaten geçmişi geride bıraktığını ve asla geri dönmeyeceğini söylemişti. Orhun'un Hira'ya kendini affettirmesi hiç de kolay olmayacak. Siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.